Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle bir şeyler yapacağız işte. Şimdi arkadaşlar şöyle öncelikle kart düzenlemesi yapacağım. Kutu burada, hologramlı kutu. Ben bunu tabi açtım. İçine sadece poşet koydum arkadaşlar. Şimdi kart çıkarıyorum. Şuradan da. Tamam. Evet. Kartlarımız böyle. Bence güzel. Tamam, daha zaten daha sığmıyor bile. Yani sığmıyor derken daha çok yer var. Hani şöyle yapıp şuraya koyacağım. Şuraya yapıp bak burada buraya kart giriyor. Buraya kart giriyor. Daha üstlerine koyacağım. Yani daha çok var bu kart koyacak. Böyle arkadaşlar şuradaki sporcu şeyleri bakın. Şurası hologram. Burası ötekiler. Evet, neyse tamam. Şimdi bunların hepsini sıra sıra antrenman olarak yapacağız.
Çekmiyor mu gene gitar?
Oğlum yere düştü ya, dur. Evet arkadaşlar devam edelim. Kartı buldum.
Kardeşim oturacak.
Yatağın altına girmiş. Neyse tamam devam edelim.
Haplarımı yutayım şimdi.
Şimdi arkadaşlar şöyle. Önceki yeni aldığım kartlardan başlıyorum. Yeni değil. Bu anneannemin getirdiği kartlardan. Evet şimdi. Saymaya başlıyorum birinciden. Dur abim. Masaya çarpıyor ayağım. Tamam birinciden saymaya başlıyorum. Bernardo Silva, Baresi, Vieira, Baresi, Bernardo Silva, Botishi, Baresi, Bernardo Silva, Vieira, Juan Mata, Nunku, Botishi, Rodri, Baresi, Bernardo Silva, Vlahovic, Bernardo Silva, Baresi, Juan Mata, Nunku, Kante, Dele Alli, Vlahovic, Rodri, Baresi, Bernardo Silva, Vieira, Botishi, Botishi, Vieira, Bernardo Silva, Baresi, Kante, Dele Alli, Bernardo Silva, Baresi, Sadio Mane, Harry Kane, Vlahovic, Rodri, Vlahovic, Rodri. Bu kadar aynı kartlar çıkmaktan bıktım Vlahovic. Evet. Burada ağladım. Çünkü bayağı bir aynı kartlardan çıktı. Yani bu etkinliğim var ya, ben yapayım böyle etkinliğin işini. 10 yaşına giriyorum. Çok iyi 10 yaşına giriyorum. Alkış gelelim mi bir? Dur bir hemen ben alkış geleceğim. Şunu ayarlayayım. Dur şey.
Allah verdi, kapı çalıyor.
Geldim alkış. Dur, kamerayı düzenleyelim oğlum.
Ay.
Hı, tamam. Evet, alkış Alkışımız geldi anneanne, al kumanda.
Hani nerede kumandalar? Ha, bak Bu değil benim ya.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi şu anda şunlar var. Bunu çok açmak istemiyorum. Sonra zor taktım. <laughs> Tamam, açacağım. Neyse, sizin için açacağım. Tamam, bunları başka yere koyayım. Bir çözümünü bulayım. Dur, şimdi bunu söyleyeceğim de arkadaşlar. İşte yani kart kontrolü yapıyoruz arkadaşlar. Buraya söyleyeyim. Ansu Fati. İki tane top.
Şunu çantaya.
Orgüne. Orgüne. Ansu Fati'yi de göster.
Şunu al.
Ansu Fati. Ansu Fati diyorum. <laughs> Ansu Fati. Evet. Devam edelim. Evet, saymaya basıyorum. Bir sürü var şöyle. Emre Mor, Beckenbauer, Bernardo Silva, Mbappe, Bernardo Silva, Demiral, Ronaldinho, Trezeguet, Bruno Fernandes, Pirlo, Mbappe, Casemiro, Hakan Çalhanoğlu, Beckenbauer, De Bruyne, De Bruyne, Pirlo, Maradona. Efsanevilerimizin efsanesi. Omarkan, Muleka. Şeyde için bu başka etkinlikte yanında gösteriyor ismi. Muleka. Van Basten, Oliver Kahn, Cristiano Ronaldo. Allah senden. Bize bu gücünü yapıyor mu bu karttan? Yani bu etkinlikten. Firmino, Vlahovic. Vlahovic. Evet. Lan kartlar birbirine yapışmış. Vlahovic. Enzo Fernandez, Vlahovic. Enzo Fernandez birbirine yapışmış. Demek ki az. Harry Kane, Van Dijk, Torreira, Kerem Aktürkoğlu, bu bir Romario, Grealish, Fabinho, Fabinho. Liverpool'da mıydı bu? Mbappe, Gavi, Trezeguet, Vlahovic, Arda Güler, Trezeguet, Ünal Karaman. Oh. Yusuf Yazıcım yazar yazar o goller. Alexis Souza yok, bu Alexis Souza değil, Souza. Beşiktaş'ta. Fenerbahçe'deki Alexis Souza. Lukaku, De Bruyne, Beckenbauer. Çağlar Söyüncü Türkiye'mizin stoperi çok. Zico, efsanelerin efsanesi. Hulk, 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 Hulk oğlum Hulk. Hulk'um lan ben. Evet, Van Dijk, Rummenigge, Foden. Oğlum dur. Phil Foden. Pil takar kendisine açıkçası. Neymar, Ronaldo Nazario, Beckham, Lukaku, Hacı, Rıdvan Dilmen, Lukaku, Arda Güler, Trezeguet, Barella, Ronaldinho, Nazario, Bardi, Arda Güler, Beckenbauer, Trex, Alex Trump, Nesta bilmem ne, Harry Kane, Overkan, Ruben Dias, Mbappe, Ronaldinho, Phil Foden, Bernardo Silva, Çağlar Söyüncü, Buon Çağlar, Cengiz Ünder, Ronaldo Nazario, efsanelerimizin efsanesi Fegor, Zico, Oliver Kahn, efsanelerimizin efsanesi bir kalecisi. Başka ne kaldı diyecek. Erik Dalı gevrekti kaldı. Haydi. Erik Dalı ya o canım. Arkadaşlar, bu arada hepsini direkt bugün, yani direkt bugün hepsini kontrol etmeyeceğim. Başka günler başkası kontrol edeceğim. Şimdi bir tane daha kontrol edeyim, sonra videoyu kapatayım şöyle. Ya şunu göstermek isterim. Ben biliyorsunuz ki Galatasaraylıyım değil mi? Sence bunlar ne olabilir? Bak. Bak. Sence ne kartı? Galatasaray kartı. Galatasaray kartı. Fernando Muslera, Icardi, Mertens, Drogba, Milot Rashica, Gökhan Zan, Mertens, Hacı, Kerem Aktürkoğlu, Zaniolo, Gomis, Kerem Aktürkoğlu. Ama bu Kerem Aktürkoğulları bilerek böyle koydum çünkü etkinlikleri aynı değil. Yunus Akgün, Juan Mata, Oliveira, Sergio Oliveira, Demir. Tamam, başka söyleyeyim. Ne söyleyeceğim başka arkadaş? Hep söyledim değil mi? Tamam. Şimdi bunu da söyleyeyim, sonra kapatayım. Ya da yok, söylemeyeyim. Daha ne yapayım ki arkadaşlar ya. Tamam neyse, artık kapatayım. Bunu da göstereyim. Bir gün de bu gene yırtılır ya, çöpe gidecek biliyorum. Tamam dur bir dakika. Heh. Bunda başka günler onları da kontrol edeceğiz. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı, like atmayı unutmayın. Bir şey istediğiniz varsa yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar siz bana hiç kart yazmıyorsunuz, onu da söyleyeyim. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ama kapatısı nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım ki bilmiyorum ki. Dur ben enayi dur yapacağım. Dur. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Evet görüşürüz. Parmağımla koydum kamerayı böyle iyi. Görüşürüz arkadaşlar. Hop.